Bekleteyim. Yerimizi aldıktan sonra alacağım sizlere. Teşekkürler.
Suriye'deki istikrarsızlık sebebiyle Suriye'nin kuzeyinde bir terör hattı, bir terör devleti kurmak için harekete geçtiler güya dostlarımız, müttefiklerimiz. Ne yaptık? Türkiye bu sefer işte o planı, o senaryoyu bozacak hamleler yaptı. Sınır ötesi harekatlarla o hattı, terör devleti hattını kesti. Üç yerden o hattı böldük. Niye? Bizim güneyimizden bizi kuşatmaya çalışan bir operasyona, bir senaryoya müsaade etmedik, etmeyeceğimizi de gösterdi. Türkiye on dört Mayıs'ta bir seçime gidiyor. Seçimde ne olur? Dünyanın her yerinde partiler olur, birbiriyle yarışırlar. İşte bazı partiler bir araya gelir, ittifaklar, ittifaklar yarışırlar falan. Türkiye'de şimdi öyle bir seçime mi gidiyoruz? Hayır. Yani görünürde partiler var, ittifaklar var ama seçim partilerle ittifaklar arasında falan değil. Seçimin özü nedir? Özü şu: Tayyip Erdoğan devam etsin diyenlerle, hayır Tayyip Erdoğan devam etmesin, Tayyip Erdoğan'ı indirelim, düşürelim diyenler arasında. Karşı tarafın adayı kendilerine söylüyorlar ya, terlik olsa oy veririz diyorlar ya. Yani terlik olmuş, başka bir şey olmuş, kim olmuş, ismi lazım değil, önemli değil. Karşı tarafın adayı önemli değil. Kendileri de söylüyorlar. Önemli olan Tayyip Erdoğan'a karşı olanların oyunu toplamak ve Tayyip Erdoğan'ı indirmek, düşürmek. Niçin? Tarihin çok nadir dönemlerinde bir insanın mukadderatıyla bir ülkenin, bir toplumun, bir devletin mukadderatı aynı hale gelmiştir. Çok az örneği vardır bunun. İşte şimdi öyle bir örnekle karşı karşıyayız. Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan değildir. Tayyip Erdoğan Türkiye'dir. Hani oluyor ya bir bazı matematik işlemlerde X, Y falan. Tayyip Erdoğan, onu kaldır, yerine Türkiye'yi koy, sonuç aynı. Tayyip Erdoğan'ın kaderiyle, mukadderatıyla Türkiye'nin kaderi, mukadderatı aynı hale gelmiştir. Bu Tayyip Erdoğan karşıtlığı, Tayyip Erdoğan şahsına değil, Tayyip Erdoğan'ın ortaya çıkarttığı bu Türkiye tablosuna, bu Türkiye resminedir. Dolayısıyla bu düşmanlık, Tayyip Erdoğan düşmanlığı, Türkiye düşmanlığıdır. Bazı dergiler var dünyada, küresel vesayet var dünyada. Önemli bir dergi var, The Economist. Bu dergi Ocak ayında bir kapak yaptı. iki bin yirmi üçün en önemli seçimi dedi Türkiye seçimleri için. Şimdi o yetmedi, yeni bir kapak yaptı. İşte Tayyip Erdoğan'ın e, indirilmesi gerekir falan diye. O yetmemiş, bugün Twitter hesabına e, onu koymuş öyle ana resim olarak. Tayyip Erdoğan'a karşı bir e, ifadeyi koymuş oraya.
E, Fransa'da dergiler, önemli dergiler kapak yapıyorlar. Almanya'da Der Spiegel bir kapak yaptı. Çok enteresan. İşte az önce söylediğim Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan değil. Tayyip Erdoğan Türkiye'de dedim ya, bir koltuk var. Orada oturuyor. Koltuk işte bazı yerleri çatlamış, kırılmış koltuğu, yani işte düşecek falan demek istiyor. Tayyip Erdoğan'ın oturduğu yerin tam başının üstünde bir hilal var, koltuğun hilali. Hilal de kırılmış. İşte mesele bu. Mesele Tayyip Erdoğan'ı koltuğu kırıp Tayyip Erdoğan'ı indirmek değil. Mesele hilali kırmak. Hilali kırmak, onu sökmek oradan. Şu anda öyle bir tabloyla karşı karşıya Türkiye. Her seçim önemlidir diyoruz ama bundan sonra yapılacak her seçim kendisinden önceki seçimlerden daha önemli hale gelmiştir diye. Rusya-Ukrayna savaşı, Çin'le ilgili gelişmeler ve bütün bu gelişmelerin hepsinin merkezinde Türkiye var. Dolayısıyla Türkiye'nin mümkünse etkisiz hale getirilmesi lazım. Bu nasıl olacak? Bizim ne işimiz var Suriye'de? Bizim ne işimiz var Libya'da? Bizim ne işimiz var orada burada? Kendi işimize bakalım diyenler gelirse Türkiye'de, işte herkes bunu istiyor. Bahsettiğim dergiler, uluslararası kuruluşlar. Onun için Türkiye'yi kuşatmaya çalışıyorlar. İşte Adalar Denizi'nden, Doğu Akdeniz'den, Suriye'den, Irak'ın kuzeyinden etrafını sarmaya çalışıyorlar Türkiye'yi. Çünkü Türkiye ekonomide, uluslararası ilişkilerde, uluslararası hukukta, siyasette Türkiye bir merkez haline geldi. Bu merkezi kontrol etmek istiyorlar. Biz ise bu merkez kontrol edilmez. Bu merkezin nasıl hareket edeceğine milletimiz karar verir. <clears throat> Milletin seçtikleri karar verir diyoruz. İşte bu fazla seçenek yok. İki seçenek var. Diğer tarafın bir seçeneği de yok aslında. Diğer taraf sadece yıkalım. Yıkalım. Bu mevcut durumu bozalım. Hedef bu. Bir kaos vaat ediyorlar Türkiye'ye. Terör örgütüyle bağlantılı olan bir siyasi hareket var. Ki onu terör örgütü olarak da kabul etmiyor o siyasetçiler. Onlar destek vereceğini söylüyorlar. Tayyip Erdoğan karşısında kim olursa ona destek verecekler. Vereceklerini söylüyorlar. Hani bahsediliyor filan hapisten çıkacakmış falan çıkacakmış falan. Onlar da konuşulmuş olabilir. Ama esas mesele şu ve bu seçimlerin temel meselesi o. Türkiye'nin kuşatılması ile ilgili. Esas anlaşılan nokta ancak şu olabilir. Çünkü bu kararı o teröristler, onların sözde liderleri falan veremez. Bu kararı o terör örgütünün bir maşa olarak Türkiye'ye karşı kullananlar verir. Onların maksadı da şu: Suriye'nin kuzeyinde bir terör devletini kurmak istiyorlar. Onun, onun o senaryoda geciktiler, biz geciktirdik. Şimdi bekledikleri şu: bir kere Türkiye Suriye'deki oradaki operasyonlarını durdursun, oradan çekilsin. Sınır ötesi harekatlar durdurulsun.
Bir daha da sınır ötesi operasyon ihtiyaç da olsa, gerekli de olsa yapılmasın. Nitekim bunun sinyalini aldık ama şu anki Cumhurbaşkanı adayının partisi de destek vermedi. Terör devleti kurmak suretiyle kuşatmak için uğraşıyorlar. Plan bu. Biz bu planı bozduk. İşte buradan vazgeçin diyecekler. Ona göre destek veriyorlar. Eğer bundan vazgeçilirse bir iki sene içerisinde orada bir terör devleti oluşturmak istiyorlar. Ama esas mesele Suriye'de Türkiye'yi kuşatacak o alanı siyasi bir terör devleti, bir siyasi yapıyla bir terör devleti oluşturmak için harcayacaklar. Savaşa mı gidiyoruz falan diye konuşuyorlar. Payanda deriz biz, payanda bilirsiniz öyle bir direk çok sağlam durmazsa yandan onu desteklerler. Payanda olarak eklenmiş başkanlar var, belediye başkanları adayla beraber geziyorlar. Şimdi e, onlardan birisi diyor, savaşa mı gidiyoruz? Ne bu silahlar, uçaklar, sihalar falan. İşte onlar niye var? Ben anlattığım sebepten var. Bu seçimin temel meselesi Türkiye'nin kuşatılmışlığı meselesidir. Türkiye, her zaman söylüyorum, bu coğrafi sınırlarından çok daha büyüktür. Türkiye tasavvuru Türkiye'den büyüktür. Bunu bu hale getiren de Tayyip Erdoğan'dır. Onun için düşmanlık Tayyip Erdoğan'a yapılıyor zaten. İnşallah on dört Mayıs seçimleri Türkiye'nin bu güçlü, kararlı yürüyüşünü durdurmayacak.